Herkese merhabalar. Bugün Mehmet Kutlu Yayçılı Bey ile görüşme halindeyiz. Mehmet Kutlu Yayçılı Bey, e, Irak Türkmen Cephesi Ankara e, temsilciliği görevine geldi. E, süreci konuşacağız, yeni görevini konuşacağız, geçmişini konuşacağız. Tabii e, e, Mehmet e, Kutluhan Yayçılı e, bilindiği üzere Mustafa Kemal Yayçılı'nın oğludur ve Türkmen toplumunda yetişmiştir, göz önünde büyümüştür. E, Türkmen toplumu da tanıyordur kendisini ve ailenin de e, aileden yetişme bir milli düşünceyle, milli e, duruşla yetişen bir aile mensubu olduğunu biliyoruz. Kendisiyle de bugün bir söyleşi yapacağız. Bu söyleşinin bir kısmı işitsel olacak, bir kısmı metinsel olacak. E, Mehmet Bey, öncelikle çok teşekkür ediyorum böyle bir açıklama bize vermeye karar verdiğiniz için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim ilgilendiğiniz için.
Sizin göreve geldiğinizden hemen sonra çok yoğun Türkmen elinde, Ankara'da, işte Türkiye'de çok yoğun bir e, telefonunuzu bulma, sizinle irtibata geçme, bir haber yapma şeyine girdim, telaşına girdim. Herhalde gazetecilerden ilk arayan, yazan devamlı ben oldum. Yoksa başkaları da şey yaptım böyle, benim gibi böyle yoğun bir ricada bulundu mu? Çünkü hakikaten sizinle söyleşi yapmayı çok önemsiyordum.
Ee,
Ee, çok e, memnun oldum. Çok önemsiyorum bu söyleşiyi şu an. Evet, sizi dinliyorum.
E, Eşref Bey, öncelikle teşekkür ediyorum e, söyledikleriniz için.
Rica ederim.
E, evet, başka gazeteci arkadaşlarımız da aradı. Hem Türkiye'den gazetecilik yapan Türkiye Türk'ü arkadaşlarımız, hem bölgeden e, freelance olarak çalışan gazeteci arkadaşlarımız.
Evet. Evet.
Ancak ilk röportajımı size veriyorum Eşref Bey.
Çok teşekkür çok teşekkür ederim. Çok önemsiyorum bunu Mehmet Bey. Ee, şöyle, şimdi sizi tanıyoruz. Toplum biliyor, ailenizi biliyor, değerli babanızın e, şehadetini biliyor, babanızın görevini, çalışmalarını biliyor. E, etrafına topladığı insanları, bugün o e, kendisi şehit olsa da etrafındaki insanların yoğun bir şekilde, ciddi bir şekilde ilerlemesi, sizin ilerlemeniz, buraya gelmeniz, hepsini biliyoruz, toplum biliyor. E, ben biraz daha şeyi bilmek istiyorum. Yani e, görev ani mi oldu? Görevi beklediğiniz bir görev miydi? E, ve bu görevden önceki gö- e, kuru, hangi kurumlarda görev aldınız? Tabii özgeçmişinizi okudum ben. Özgeçmişinizi de burada yayında e, metinsel haber yaparken ona yer vereceğim. Biraz da onları sizden duymak istiyoruz. Hangi Türkmen e, kurumlarında, vakıflarında bulundunuz? Görevleriniz neydi? Yaşınız e, kaç yaşındasınız?
E, ben otuz beş yaşındayım.
Evet.
bin dokuz yüz seksen altı doğumluyum Eşref Bey.
Evet. Evet.
Ee, Ankara'da zaten bildiğiniz üzere e, Irak Türkmen Cephesi Türkiye Temsilciliği, e, Türkmeneli İşbirliği ve Kültür Vakfı ve Irak Türkleri Derneği e, bulunmaktadır.
Evet. Evet. Evet.
E, ben e, ilk önce Irak Türkleri Derneği'nde yönetimde görev alarak başladım.
Evet.
E, serüvene diyelim.
E, aktif olarak. Ondan önce de zaten hep arkadaşlarımızla elimizden geleni yapıyorduk. Ama e, dernek yönetiminde ilk defa aktif olarak siyasi arenaya çıktım diyebiliriz.
Evet.
E, devam eden süreçte e, Ankara'da da farklı e, birkaç dernek daha kuruldu. E, hepsi faydalı derneklerdir. Hepsi e, millete hizmet eden, farklı farklı konuları ele alıp bir şekilde çalışma yapan derneklerdir.
Evet.
E, bunların hepsiyle irtibat halindeydik. E, zaten hepsi bizim değerli kardeşlerimiz, arkadaşlarımızdır. Özellikle DAEŞ sonrası e, Telaferli e, kardeşlerimizin yoğun bir şekilde Türkiye'ye göçünde e, burada dernekler üzerinden aktif bir şekilde çalışıp e, kendilerine elimizden gelen yardımı yapmaya gayret sarf ettik.
Evet.
E, geçen sene, <clears throat> geçen yıl Mart ayında e, Türkmeneli İşbirliği Kültür Vakfı'nın e, genel kurulunda Kurucular Kurulu üyeliğine e, seçildim. Yani aktif bir şekilde e, vakıftaki faaliyetlerimize başladık.
Evet.
Doktor Turan Ketene ile beraber. E, orada hizmette bulunuyordum. E, şimdi de bildiğiniz üzere Irak Türkmen Cephesi Türkiye Temsilciliği görevi tarafıma tevdi edilmiştir. E, İnşallah biz de bu görevimizi layıkıyla yapmaya çalışacağız.
Ahmet Muratlı Irak Türkmen Cephesi üçüncü e, sizden önceki üçüncü temsilci olan, yani e, temsilcilerinden birisi olan diyelim.
Doğru.
E, Ahmet Muratlı sizi tebrik etti.
Evet. Evet.
E, herhalde başkası etmedi.
Evet.
Sadece Ahmet Muratlı etti. Sizden önceki temsilcilerden sadece Ahmet Muratlı mı sizi tebrik etti?
Evet, doğrudur. Ee, hem sosyal medya üzerinden kendileri tebrik ettiler, hem de telefonla arayarak tebriklerini ve e, her şekilde yanımızda, arkamızda duracaklarını belirttiler.
Anladım. E, onun dışında e, başkası var mı? Yani çok özel değilse hani e, yönetimde bulunanlar, e, sizden önceki yönetimlerde bulunanlar, e, sizin yaşıtlarınız, e, temsilci yardımcısı olanlar e, görüştü mü sizinle, tebrik etti mi?
Yani temsilcilikte görev alanlardan yalnızca Ahmet Muratlı Bey e, tebrik etti beni.
Sadece Ahmet Muratlı.
Evet.
Anladım, anladım. E, Erşat Salihi'nin e, bir çıkışı oldu. Yani ben bir gazeteci gözüyle baktığım zaman bana e, bir açıklamadan ziyade provokatif bir çıkış gibi geldi. Yani birisinin milliyetçi olduğunu söylemek, diğerinin milliyetçi olmadığını söylemek anlamına da geliyor. Böyle de tercüme edilebilir bu. E, üzücü buldum, talihsiz bir açıklama buldum e, bunu ben. E, hatta gaf mı diyelim e, olarak da yorumlanabilir.
Ama açıklama olmadığı kesin. Yani böyle hedef gösterme, e, provokatif bir çıkış e, çıkışı yaptı. E, onu isterseniz okuyalım izleyicilerimiz. Siz biliyorsunuz zaten hangi çıkışı. Ben yine dinleyiciler için, izleyiciler için de okuyayım bunu. Irak Türkmen Cephesi sizin göreve gelmenizle ilgili şöyle bir paylaşım yaptı. yirmi altı Aralık iki bin yirmi bir'de şöyle bir açıklama. Irak Türkmen Cephesi yanlış kararlarla milli davamızı zedeliyor. Buna en büyük örnek gerçek milliyetçilerin cepheden uzaklaştırılmasını sağlamalarıdır diyor. Ondan sonra İ T C Türkiye temsilcisi Mehmet Tütüncü Bey milliyetçi tabakadan olduğu için görevden alındı. Ey Türk, titre ve kendine dön diyor. Ben buna açıklama diyorlar. Ben bunun açıklamadan ziyade provokatif bir çıkış, kışkırtıcı bir söylem olduğunu ki bunun altındaki yorumları da okudum. Bunun altındaki yorumlar da yani benim söylediğimi kanıtlıyor. Çok yoğun bir şey vardı. Çok yoğun böyle e, insanlar kışkırtılmıştı. Zaten e, kışkırtıcı bir çıkış. Bundan, bu açıklamadan dolayı tepkiler nasıl oldu size karşı? Sizde nasıl bir düşünce uyandırdı bu açıklamayı okuduğunuzda? Okudunuz herhalde değil mi bu açıklamayı? Bu açıklama diyorum hala ama bu provokatif çıkışı.
Evet. Evet, e, sosyal medya üzerinden paylaşıldı. E, bu şey sanırım yanlış hatırlamıyorsam Reşat Salihi hesabı üzerinden paylaşıldı ve Türkiye'deki bazı e, Türkçü, milliyetçi S T K'lara, derneklere gönderildi. Onların da paylaşması istendi bu yazıyı.
Erşet, Erşat Salihi resmi sayfasından okuyorum şu an bunu. Erşat Salihi'nin resmi Twitter sayfasında paylaşıldı.
Evet.
Ha, kimin yazdığını bilmiyorum ama Erşat Salihi oyna, onaylamış yani bunu.
Evet, evet.
Bunu onayla, onaylamış, paylaşmış.
Evet, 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 doğru, doğrudur. Ee, ya açıkçası ben şahsım adına bir cevap verme gereği hissetmedim. Ee, çünkü bizim ne milliyetçiliğimizi, ne davaya bağlılığımızı, nasıl bir aileden geldiğimizi e, ben açıklayıp ikili bir polemiğe girmeyi tercih etmedim.
Evet.
Çünkü biz zaten burada tanıyan tanıyor, e, tanımayan arkadaşlar da süreç içerisinde tanıyacaktır.
Evet.
Doğru kararı milletimiz zaten verecektir diye düşünüyorum. Ben şahsen e, bu açıklamayı <clears throat> asla doğru bulmuyorum. Bu şahsım adına değil, başka birisi olsaydı da e, doğru bulmuyorum. Çünkü bu müesseseye zarar veren bir açıklamadır. E, Irak Türkmen Cephesi bizim, buyurun.
Ben şey... Evet, evet, Irak Türkmen Cephesi'ndesiniz. Evet, evet, devam edin lütfen.
Irak Türkmen Cephesi bizim e, siyasi olarak dünyada tanınırlığı olan e, ve bir çatı siyasi partimiz gibi hareket eden bir müessesemizdir. Yani buraya yapılacak her türlü saldırı benim şahsımdan öte müesseseye zarar verir. E, insanlar da neyin doğru neyin yanlış olduğunu aslında biliyor. Siz kendiniz de söylediniz. Yani bu açıklamaların altında yapılan yorumlarda da e, böyle çok büyük bu açıklamayı destekler olmadı zaten.
Ee, ben şahsen Erşat Bey'le <clears throat> yıllar öncesinden tanışırım, görüşürüz. Ee, kendisiyle hiçbir sorunumuz, sıkıntımız yoktur. Cephe başkanlığı döneminde de sık sık bir araya geldik, görüştük. Ee, ben talihsiz bir açıklama olarak görüyorum. Ee, bir gaftır, bir dalalettir, bir yanlıştır.
Ben ben gaf olarak ben de gaf olarak şey yaptım. Yani bunu başka bir şekilde ko- koyamadım.
Evet.
Yani bu gaf dedim. Burada bir gaf düşmüş.
Evet, yani ben e, kendilerine asla bir kırgınlığım, kızgınlığım yoktur. E, sonuçta bu siyasi bir arenadır. E, yanlışları elbet kendilerini zaten bulacaktır. Ben beklerim ki eğer Erşat Bey bizi kastetmiyorsa, ki bu tip şeyler söyleniyormuş yakın çevresinde, eğer bizi kastetmiyorsa, nasıl ki bu açıklamaları so- sosyal medya üzerinden yaptırdıysa, aynı şekilde sosyal medya üzerinden e, bir yazı yazıp, hayır ben e, cenaplarını kastetmemiştim, Kutluhan Bey'i kastetmemiştim, e, kendisi bizim bir dava arkadaşımızdır deyip bir özür yazısı yayınlamasını beklerim. Ha, bunu yapmadığı takdirde ben bunu şahsım üzerine alırım. Ha, benim için de değişen bir şey yoktur. Çünkü bizi zaten burada yaşayan insanlar çok iyi tanıyor. Bölgede de insanlar bizi tanıyor. Ben çünkü sık sık bölgeye gidip gelen bir insanım. Orada da herkesle temas halinde olan bir insanım. Ee, kendi siyasi kariyerini zedelemiştir bu açıklamayla. Ben öyle görüyorum.
Anladım. Peki e, e, yani illaki rahatsız oldunuz bunu duyduğunuzda. Çünkü sizin e, geldiğiniz, sizden önceki şahsın ismi geçiyor. Mehmet Tütüncü Bey'in ismi geçiyor. Mehmet Tütüncü e, Bey'in ismi geçiyor. Burada direkt olarak siz de kastetmiş olabilir. Bunun için telefon açtı mı size? Sizinle görüştü mü? Sizinle ilgili bir şey söyledi mi? Bir yazışma oldu mu? Veya bir rahatsızlık mesajı aldınız mı sosyal medya e, iletişim bölümlerine, Messenger'a veya Twitter'dan bir yazı geldi mi size herhangi bir kimse tarafından? Bir e, bu yazıdan dolayı kışkırtılmış herhangi birisi sizi.
Erşat Bey, Erşat Bey tarafından benim şahsıma gelen hiçbir şey yoktur. Ancak e, kendisi e, bana yakın olduğunu bildiği bir iki kişi üzerinden bana mesaj göndermiştir.
Evet.
Orada da dediği şey, işte ben asla sizi kastetmiyorum. Yeni görevimden dolayı beni kutladığını, tebrik için Ankara'ya gelmek istediğini, e, makamda beni ziyaret etmek istediğini e, belirtmiş. Bunu bana başka üçüncül şahıslar üzerinden böyle bir haber göndermiştir. Ancak ben kendisine herhangi bir cevap vermedim. Çünkü benim beklentim bu değildir. Benim beklentim nasıl ki sosyal medya hesaplarında, Twitter hesabında beni hedef göstererek bir açıklama yaptıysa, aynı sosyal medya hesaplarında E, bir özür mahiyetinde bir mesaj yayınlamasını beklerim. Doğru olan da budur.
Daha doğru olur. Doğru, doğru olan da budur diyorsunuz. Evet. Ee, Irak Türkmen Cephesi Sözcüsü istifa etti.
Evet.
Herhalde bir şey istifası olarak algıladım ben onu. Bir e, herhangi bir e, karar aşamasında beklenmediği birisinin seçilmesi veya beklenmediği birisinin olması veya beklenmediği bir şeyin olmasına bir isyan kararı olarak, bir tepki kararı, e, tepki istifası olarak ben değerlendirdim bunu. İstifa etti, sonra tekrar geri döndü. Türkmen elinde, Türkmen e, toplumunda çok sevilen biri, e, karşılığı olan biri, e, Türkmen milletinin gözü önünde büyümüş biri. E, Mehmet Saman Köprülü Bey, Irak Türkmen Cephesi Sözcüsü. Kısa süreliğine istifa etti, tekrar görevine geri döndü. E, Buna nasıl bakıyorsunuz? Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
E, Mehmet Saman Bey ile ben şahsen tanışmıyorum. Ama Mehmet Saman Bey'in e, gayet başarılı, kabiliyetli, yetenekli bir insan olduğunu her zaman duymuşumdur. E, istifasının gerekçelerini bilmemekle beraber geri dönmesinde ben çok mutlu oldum. E, çünkü böyle kabiliyetli, işi bilen insanların müessese içerisinde davaya hizmet noktasından geri çekilmemesi, elin taşın altına koyması, e, şu an millet olarak biz zor zamanlardan geçiyoruz. Son seçim e, seçim de bunu gösterdi. Bizim bölgede katılım oranımız çok düşük.
Evet.
E, bizlerin tek yumruk olması, şahsi e, problemlere bakılmadan herkesin bir şekilde davaya hizmet etmesi beni ancak mutlu eder. Ben kendisinin doğru bir karar verdiğini düşünüyorum geri dönerek. E, buna vesile olan insanlar varmış. Kendi açıklamasında böyle söylüyor. E, kendilerine de teşekkür ederim. Bu konuda vesile olan ağabeylerimize, büyüklerimize. E, doğru bir yönlendirme olmuş. Kendisine başarılar diliyorum. Umarım güzel bir şekilde birlikte çalışırız.
Evet. Peki e, benim yaptığım e, e, araştırmalarda görüştüğüm kaynaklarımla, Ankara'daki kaynaklarla, Kerkük'teki kaynaklarla e, birkaç kurumdan daha yönetim değişikliği olacağını e, söylüyorlar. Siz ne kadar e, hakimsiniz oradaki gelişmelere veya oradaki gelişmelerden haberdar ediliyor musunuz bilmiyorum. Başka kurumlarda e, görev değişimi olacak mı?
Bu konuda hiçbir fikrim yok. Yani bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. Peki e, istifa edenler oldu. E, Ankara'dan başkaları istifa etti. Ben o istifa edenlerden bir kısmıyla görüştüm. Onların aslında iki gönüllü olduklarını, aslında geri dönme, yani teklif edilirse herhalde geri dönme ihtimalleri olacak. E, siz ne düşünüyorsunuz? İstifa edenleri tekrar davet edecek misiniz görevlerine, yoksa yeni bir yönetim, tamamen A'dan Z'ye yeni bir yönetimle mi halkın karşısına çıkacaksınız?
Yani şöyle, e, arkadaşlarımız cephede tabii bir hizmette bulundular. Kimisi üç sene, kimisi bir sene, iki sene. E, üzerlerine düşeni yapmışlardır eminim. E, istifade ettiler. Bence bir duruş sergilediler. Ama doğru ama yanlış. Bunu ben tartışmıyorum çünkü bu kendilerinin kararıdır.
E, bence kararlarının arkasında duracaklardır. Ben de kararlarına saygı duyuyorum. E, biz yeni bir ekip olarak geliyoruz. Ben tek başıma e, çalışamam zaten. Bizim de arkadaşlarımız var. E, bu davaya sadık, inanan, doğru dürüst, e, ahlaklı arkadaşlarımız var.
Evet.
Biz onlarla yola çıkacağız, yola devam edeceğiz. E, ki istifa edenlerden Ali Bey <clears throat> benim yirmi yıllık dostumdur, arkadaşımdır. E, her zaman da dostum olarak kalacaktır.
Evet.
E, ben kendisinin kararını asla sorgulamıyorum. E, İlla ki doğru bildiği bir şey vardır. <clears throat> Belki farklı bir platformda, belki kariyerine yönelecektir, belki başka bir şey yapacaktır.
Evet.
Hiç bilmiyorum. Kendisiyle henüz görüşmedik. E, ben onun her zaman desteğini e, arkamda hissedeceğim. Çünkü yapmış olduğu ek istifa dilekçesinde de bunu kendisi belirtmiş.
Evet.
E, ben yeni yeni gelen e, arkadaşlara da her zaman destek olmaya devam edeceğim gibi bir beyanda bulundu. Ondan da beklenen budur. Sevdiğimiz bir kardeşimdir. Her zaman da destek olacağını biliyorum. Sağ olsun. Bugüne kadar yaptığı hizmetlerden dolayı da teşekkür ederim kendisine.
Evet. Irak Türkmen Cephesi Türkiye temsilciliği Hukuk ve Siyasi İşler Danışmanı Ali Hüseyin Beyatlı beyefendi.
Evet, evet.
Evet. Ee, benim sorularım bu kadar. Şimdi sizin e, bir aile mensubunuzun da hasta olduğunu biliyorum. Ee, herhalde e, başta da belirtmiştim. Herhalde en yoğun e, ısrarcı olan gazetecilerden birisi ben oldum. Ee, bayağı bir ısrar ettim. Bayağı bir ricacı oldum bu açıklamayı vermek için.
Doğru, doğru.
Ama bir aile mensubunuzun da hasta olduğunu biliyorum. Bir e, yoğun bir süreçten geçtiğinizi biliyorum. Ee, benim sö- soracaklarım bunlardı.
Evet.
Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, dediğim gibi e, yeni bir süreç başlıyor. Bu hem Kerkük'te hem Türkiye'de yeni bir süreç başlıyor. Bizler de yeni projelerle geliyoruz. Ee, bunları da yakın zamanda biz görevi aldıktan sonra, göreve başladıktan sonra zaten açıklayacağız. Ee, biz her zaman şeffaf olmayı tercih eden bir ekibiz. Ben şahsen zaten böyle bir insanım. Ee, İnşallah davamızı biz sancağı aldığımız yerden, bu bir sancak yarışıdır, bayrak yarışıdır, daha iyi bir noktaya getirmeyi hedeflemekteyiz. Bugüne kadar hizmet etmiş abilerimiz, kardeşlerimiz nasıl ki bu üstlerine düşeni yaptılarsa biz de elimizden gelenin fazlasıyla yapıp bu bayrağı güzel yerlere taşımak niyetindeyiz. <clears throat> İnşallah e, milletimizin de teveccühüyle güzel işler çıkaracağımıza inanıyoruz.
Ben de e, yeni görevinizde başarılar dilerim. E, bu açıklamayı verdiğiniz için çok teşekkür ederim Mehmet Bey. E, başarıların devamını dilerim.
Evet. Rica ederim. Ne demek? Ben teşekkür ederim. Doğru habercilik yaptığınız için, sesimizi dünyaya duyurduğunuz için ben teşekkür ederim size de.
Rica ederim. Hayırlı günler.
Hayırlı günler.